Merhabalar, bugün sizlerle Cansu Hanım'la çok güzel bir 6 ay geçirdik. 6 aylık sonucumuz çok güzel. Sıkıntımız aktif akneydi. Aktif aknede maalesef ki ciltleri çok iyi temizleyemediğimiz noktada iltihaplı ve kitlesel durumlara gelebiliyor. Biz Cansu Hanım'la o evreyi geçirdik ve cildimizde hafif artık aknemiz geçtiği için kalan lekelerimiz var. Lekelerimiz için de bugün hidrofacial, ayrıca radyofrekans, ayrıca mezoterapi ve cildimizi tamamen lekeye yönelik geçirmeye hedef koyduk. Bugün başlıyoruz. Sizlerin de çok sorduğu sorular olduğu için sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi uygulamamıza başlayacağız. İlk önce temizleme jelimize başlıyoruz ve kullandığımız ürünlerimiz kişiye özel olup ayrıca de akne grubuyla başlıyoruz. Temizleme grubu olarak. Temizleme uygulamamız bittikten sonra leke tedavisindeki kombin ürünlerimize dermapen uygulamamıza geçeceğiz. Günlük ve rutin hayatımızdaki de güne başlarken temizleme jeli ve peelinglerimizi çok düzenli kullandığımız takdirde cildimize hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Ama cildimizi aksattığımız noktada güne başlarken sadece suyla cilt maalesef ki temizlenmiyor. Çünkü günün kalıntısı olabiliyor. Aynı güne başlarken bile cildiniz kirlenebilir. Onun için muhakkak herkesin çok sağlıklı cildiniz olsa dahi bir yıkama jeli en azından temin edip kullanmanız gerekir. Ve yıkama jellerini, güneş kremlerini, peelinglerini alırken kesinlikle kişinin ten grubunun, cilt yapısının çok iyi bir şekilde gözlemlenmesi lazım ve ona göre kullanılması lazımdır. Çok granüllü peelingler maalesef ki aktif aknesi olan ciltlere iyi gelmez. Bu şekilde kremsi peelingler aktif aknesi olup geçme veya akneli yağlı ciltlerde ise kullanılabilir. Krem formundadır. Ama karma ve siyah noktası çok olup cildinde kuruluk varsa onun için sadece hafif granüllü peelingler kullanabilirsiniz. Eğer cilt yapınız çok sert, çok lekeli, 30 yaş üstüysek, erkek bayan fark etmiyor cinsiyet olarak. Bütün ürünlerde aynı anlattığım formatlarda kullanabilirsiniz. O tarz ciltlerde daha granüllü ve lekeye yönelik şekilde ürünler temin ederlerse daha sağlıklı olacaktır.
Cansu Hanım'la biz 6 ay çok güzel bir akne kürü tedavisi uyguladık. Tedavimizde çok güzel sonuçlar aldık. Şu anda da lekeye yönelik çalışacağız ama dediğim gibi cilt yağlı bir cilt olduğu için biz sadece var olanı geçirdik. Ama kullandığımız ilk temizleme aşama kürleri de tabii ki de aktif akne olmuş ve yağlı ciltlere uygun ürünler kullanmak zorundayız. Her zaman belirttiğim gibi yaptırdığınız bütün uygulamalarda, uygulama ne olursa mezoterapi olabilir, dermapen olabilir, radyo frekans olabilir, çok basit bir hidrofacial cilt bakımı bile olsa dahi sizlerin kullanılan ürünler çok önemlidir. Sadece yapılan bakımlar buradaki cihazlarla değil, burada kullanmış olduğumuz ürünler bizler için çok önemlidir. Kişiye özel ürünler kullanılmak zorundadır. Herkese aynı ürünler kullanılmaz. Çünkü bin bir çeşit biliyorsunuz ki cilt var, yağlı var, karma var, çok fazla lekeli ciltler var. Temizleme losyonları bile danışana özel olmak zorundadır. 1-2 dakika kadar cildimize hafif bir buhar işlemi uygulayacağız. Buhar işleminden sonra temizleme işlemine geçeceğiz. Onun arkasından cildimizi temizledikten sonra radyo frekansla cildimizi sakinleştireceğiz. Arkasından mezoterapi ile cildimize kolajen akımı vereceğiz ve dermapene geçeceğiz. Dermapenden sonra 4-5 dakikalık mini bir maskemiz olacak. Onun arkasından da cildimizi sağlıkla uğurlamış olacağız. Ve bakımlarda cihaz temizlikleri evet olabiliyor. En çok merak edilen komedon kullanımları. Bunlar da tamamen kişiye özel kullanılmak zorundadır. Ve bu kullanımlarda kesinlikle ciltte biz hidrofacial'la vesaire cihazlarla temizlik yapmış olsak dahi komedon kullanımı ne içindir? Bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Cildin Çok katman altında siyah nokta olabilir, yağ butoncukları olabilir. Onlar çok sert olduğu için cihazlar onları yumuşatır, birazcık cildin üst tabakasına çıkarır ve biz onları komedonlarla temizlemek zorundayız. Eğer ki biz bu komedonlarla o bölgelerdeki siyah nokta veya yağ butoncuklarını almazsak maalesef cilt altında kalır, kalıcılıkla büyür ve yayılma sağlar. O yüzden komedon kullanımından korkmayın. Tabii ki bunların steril olabilmesi çok çok önemli ve bunlar sadece bir tane değil, cilt yapısına göre uygundur. Sadece bir iki tane komedon ile cilde giriş yapılamaz. Şurada da gösterebilirim. Daha ince başlıklar, iğneli başlıklar. Bu şekilde gördüğünüz gibi cildin yapısına ve cildin üzerinde ne tarz sıkıntısı varsa ona yönelik kullanılmalıdır. Düzgün ve doğru kullanıldığı takdirde ciltte kızarıklık, onun haricinde kabarma, iz gibi durumlar kesinlikle olmamaktadır. Anlık olur. Biz onu zaten en son bakım bitmeye yakın kullandığımız maskelerle dengeliyoruz. Komedon kullanımından korkmanıza kesinlikle gerek yoktur. 2-3 dakika kadar şu an cildimizde çünkü ürünümüz var. 2-3 dakika kadar cildi yumuşatıp arkasından Hydrafacial bakımımıza başlayacağız. Birazcık başımızı yukarıda tutabilirsek çok sevinirim. İlk önce Hydrafacial'da vakumlamayla başlıyoruz. Vakumlama nedir? Cildimizin altındaki bütün siyah noktalar, yağ bezeleri, cildimizde oluşmuş fazla yağ akıntılarını temizlemek için kullanılan bir başlıktır. Fark ediyorsanız şu anda cilt temizlenirken aynı anda burada bir su var. Su serumdur. Cilde uygun temizleme anında ayrıyeten de serum takviyesi yaparak cildimizin altındaki oluşan bütün antibakteriyel durumları durduruyoruz.
Cilt ilk önce yanaklardan, sonra çene, dudak üstü, burun ve alın olarak bakımın temizlenme aşaması bitirilecektir. Hidrofacial çok yararlı. Gerçekten cilt için birinci sınıf yararlı bir bakımdır. Hangi uygulamayı yaptıracaksanız yaptırın. Muhakkak ki Hidrofacial'la cildinizin temizlenmesi şarttır. Çünkü hiçbir bakıma başlanmadan önce eğer ki cildiniz temizlenmiyorsa kesinlikle sonuç alamazsınız. Cilt altında sıkıntı varken biz onu gidermeden tedaviye geçemeyiz. Şu anda dermapen öncesi bir bakım yapıyoruz. Dermapen öncesi bakımlarımızda bizim kesinlikle ana bakımlarımız uygulanır. Onun arkasından biz tedaviye geçeriz. Hidrofacial 7 başlıklı bir cihazdır. Lakin biz şu anda Hidrofacial değil, dermapen uygulaması yapacağımız için iki başlığını kullanarak bitirmiş olacağız. Sadece Hidrofacial'a bakım olarak geldiğiniz takdirde bütün uygulamalara girebiliyorsunuz. Ama şu anda cildi biz zaten sadece temizleyeceğimiz için bunlar bizim için yeterli oluyor. Toniği rica edebilir miyim? Şu anda cildimizi temizledik. Tonik yardımıyla cildimizi sıkılaştıracağız. Cilt yüzeyine çünkü cilt atıklarımız çıkmış olabilir. Onların dindirimini sağlayacağız. Arkasından radyo frekans yapacağız. Radyo frekansı rica edeceğim. Radyo frekans öncesi cildimize kesinlikle uygun serumlar kullanmamız lazım. Dediğim gibi ilk bakım tabanımız şu anda yağlı ciltler serisi olduğu için Anubis markasının yağlı ciltler serumu ile biz cilt bakımımızın başlangıcına tam olarak başlamış bulunacağız. Fırça yardımıyla cildimizi çok güzel bir şekilde yediriyoruz. 50 derece bizim için yeterli olacaktır.
Şu anda radyo frekans ile cildimizi yatıştırıyoruz. Radyo frekans nedir? Radyo frekans ne işe yarar diyorsanız radyo frekansın şu içerisindeki kırmızı akımdan cildimize görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir ozon tedavisi olarak aslında devam ettirebiliyoruz. Bu ne işe yarar? Görmüş olduğunuz gibi ciltte çok fazla kızarıklıklar var. Bunlar lekeler ama ayrıca ciltte isilik gibi oluşan bütün antibakteriyel durumları yatıştırmaya ve cildin bütün gözeneklerini sıkıştırmaya yardımcı bir uygulamamızdır. Herhangi bir ağrısı yoktur. Sadece çok hafif bir karıncalanma hissediyorsunuz. O da dediğim gibi akımından kaynaklı bir durumdur. Yaptığımız uygulamalarda öyle acı, sızı, sizi rahatsız edebilecek kesinlikle hiçbir şey yoktur. İyi misiniz Cansu Hanım?
İyiyim, çok iyiyim.
Ürün çok hızlıca cilt altına emilimini sağladı. Teşekkür ederim. Mezoterapiyi rica edeceğim. Cansu Hanım, bu başlığı sizin parmağınızı buraya getirerek bu şekilde tutmanızı rica edeceğim. Yana alabilirsiniz, kolunuzu rahat edebilirsiniz. Evet. Mezoterapi görmüş olduğunuz gibi böyle bir uygulamadır. Şuranın içerisinde cilde uygun ve kişiye özel serum dengeleyicisi vardır. Şu anda cildimize biz başlıyoruz. Ağrısı yoktur kesinlikle. Ve ciltte çok hafif bir elektriklenme hissedebilirsiniz. Onun haricinde hiçbir ağrısı yoktur. Şu anda cilde baştan aşağı kolajen akımı sağlıyoruz. Biz sadece yüz bölgenize uyguluyoruz ama şu anda sizin bütün ayak parmaklarınıza kadar giden bir kolajen akımı vardır. Kolajen de tamamen bir biliyorsunuz gençlik iksiridir. Kolajeni dış etkenlerden de alabilirsiniz. Ağız yoluyla tablet olarak da içebilirsiniz. Ama size tavsiyem muhakkak ki mezoterapide cildinize uygulatmanız. 18 yaş üzerinden kesinlikle başlamanızı tavsiye ederim ve zaten biliyorsunuz o yaşlarda sıkıntılar başlıyor ciltte. İleriye lütfen 30 yaşına gelene kadar bakım yaptırmayıp 30 yaşından sonra cildimin bu tarz sıkıntıları var derseniz biraz geç kalmış olabilirsiniz. O zaman da çözüm var. Ama o yaşlarınızda da bu durumları değerlendirirseniz sizler için daha sağlıklı olacaktır.
Mezoterapi uygulamasının da dakika ve saniyeleri cilt yapısına göre değişmektedir. Cansu Hanım'ın sadece 2-3 dakikalık bir uygulaması vardır. Farklı farklı kullanılabiliyor mezoterapide. Kırışıklıkta kullanılabiliyor, aknede kullanılabiliyor, lekede kullanılabiliyor. Aynı dermapen gibi. O yüzden şu anda sadece Cansu Hanım'ın 2-3 dakikalık seansı sürmektedir. Farklı farklı cilt yapılarında sorunlar varsa dakikalar ve uygulamalar cilde göre değişmektedir. Başlığı alabilirim Cansu Hanım. Şöyle verin. Çok teşekkür ederim. Şimdi sıra Dermapen. Dermapen biliyorsunuz ki çok çok güzel bir uygulama ve sizlere her zaman bahsettiğim bir uygulamadır. Dermapen sadece böyle bir cihazdır. <laughs> Bunu göstermek istiyorum. Ve kişiye özel bir şekilde bir başlığı vardır. Biz bu başlığı kişiye özel veriyoruz. Kendileri, danışanlarımız her zaman seans boyunca getiriyorlar. Anibus serumunu rica edeceğim ve şırınga. Biz bu cihaza başlığı bu şekilde takıyoruz. Ve sadece başlık takıyoruz. Tekrar çıkarttığımızda danışanımıza biz veriyoruz ve kişiye özel kullanımlar olmaktadır. Bu başlıklar kişiye özel değişmektedir. Cilt yapısına göre tekrardan söylüyorum değişmektedir. 16'lı, 32'li, 22'li tamamen bunlar cilt yapılarına göre değişmektedir. Şu anda biz serumumuzu şırınga yardımıyla alıyoruz. Leke serumumuzdan. Cansu Hanım birazcık yan dönelim. Birazcık da yukarıya alacağım sizi. Birazcık serumumuzdan cildimize veriyoruz ve arkasından dermapen'e başlıyoruz. Şu anda cildimize sadece ufak ufak kanallar açıyoruz. Açtığımız kanallarla da serumun cilt altına inmesini sağlıyoruz ve tedavimize burada başlamış bulunmaktayız. Herhangi bir ağrısı yoktur. Sadece çok hafif cilt orada pigment serumlara ulaştıkça yanma hissedersiniz. Bu yanma da çok küçük bir yanma. Aynı sinek ısırığının yanması gibi bir yanma. Böyle çok fazla yoğun bir yanma veya sizi rahatsız edecek bir durumu kesinlikle yoktur. Takviye olarak serumumuzu gözeneklerimizin açıldığını hissettiğimiz takdirde yerleştiriyoruz. Ve uygulama hızlandıkça bütün gözeneklerimiz daralıyor. Ayrıca siz sadece leke seansınıza girdiğiniz takdirde neler oluyor? İlk önce birinci seansımızda uygulamamızda lekelerimiz çok hafif %10 miktarında 21 gün sonra kırılmasını görebiliyorsunuz. Ve tedavi boyutunca 6 ay sürüyor neredeyse tedavimiz. Kürler kişiye özel olduğu için kısa da süren olabiliyor. Tamamen bunları parantez olarak eklemek istiyorum. Herkesin uygulaması herkese aynı değildir. Geçiş süreleri ve iyileşme ve cildin Tamamen toparlanma süreci de kişiye özel farklı farklı boyutlarda değişebilmektedir. Kesinlikle kanama yoktur. Kanama olan işlem dermapening yanlış bir işlemdir. Ciltte kanama olmaz. Çok fazla yüklenildiğinde cilt iyileşiliyor diye bir şey de yok. Orada sadece hafif bir kızarıklık oluyor ve o kadar. Kanamalı işlemler yanlış işlemlerdir. Bütün uygulamalarda bu şekildedir. Kalıcı makyajda da yanlış işlemdir. Cilt tedavilerinde de yanlış işlemdir. O yüzden lütfen korkularınızı yenebilirsiniz. Doğru işlem ve doğru yerde olduğunuza emin olduktan sonra yapacağınız uygulamalardan korkmayınız. Dönebiliriz Cansu Hanım. İyi misiniz? Uygulamamız bu şekildedir. Çok uzun süren bir işlem de değildir. Böyle dönmenizi rica edeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi sadece şu şekilde şöyle göstereyim size. Ürünü biz buradan veriyoruz ve cilt altına hemen indirilmesini sağlıyoruz. Çalışma süreleri ve setler bölgelere göre değişmektedir. Her yere aynı set halinde çalışılmamaktadır. Bunun üzerinde siyah nokta sıkıntınız çoksa kesinlikle dermapen birebir çözümdür. Bir set buradan geçmeniz yeterlidir. Maskeyi hazırlar mısınız Ezgi Hanım? Anne misin?
Ve cildimize uygun dermapen sonrası olarak adlandırdığımız bu maskemizi kullanacağız. Cildin burada oksijenle, saf oksijenle rahatlamasını, dinmesini ve cildimizde oluşmuş olan suyunu verin. Yağlanmayı durduracağız. Ayrıca leke açmada da çok büyük yardımcıdır. 2-3 pompa daha alırsam yeterli. Evet. Fırça rica ederim. Bu şekilde maskemizi hazırlıyoruz. Ve cildimize uyguluyoruz. Günlük hayatınızda cildinize sadece maske sürerek sorunlardan maalesef ki kurtulamazsınız. Dediğim gibi eğer sabahtan başlıyorsak bakımımıza bir yıkama jeli kullanabiliyorsak, peeling kullanıyorsanız arkasından cildinize uygun takviye maskeler tabii ki de kullanabilirsiniz. Ama sadece ben şu an bir maske süreyim dediğiniz noktada size kesinlikle yardımcı olmayacaktır. Çünkü cilt altını temizlenmeden ve cildinize üzerindeki yağları ya da kurulukları uygun bir yıkama jeli, peeling kullanmadığınız takdirde kullandığınız ürünler maalesef ki sonuç vermekte size çok zor yardımcı olacaktır. Yukarıya bakabilir miyiz Cansu Hanım? Teşekkür ederim. 2-3 dakika kadar maskemiz kalacak. Onun arkasından cildimizi temizleyeceğiz. Temizleme sonrasında cildimize uygun tekrardan leke açıcı serumumuzu kullanacağız. Güneş kremimizi süreceğiz ve bakımımız bitmiş olacak. Güneş kremi rica edebilir miyim? Cildinizde hafif kuruma hissedebilirsiniz.
Cildimizdeki şu an peeling maske olduğu için birazcık kuruma hissedebilirsiniz. Maskeyi aldıktan sonra cildiniz çok ferah ve rahatlamış olacak. Artık maskemizi alabiliriz. Birazcık dönelim, evet. Yukarıya bakalım. Gözlerimizi kapatalım ve başımızı biraz aşağı verelim. Sprey sıkacağım, korkmayın. Ve arkasından güneş koruyucumuzu uygulayacağız. Şu anda uygulamamız sadece tedavi programlı bir uygulama olduğu için ve biz ön aşamalarını daha önceden yaptığımız için herhangi bir cihaz kullanımıyla ürünleri kullanamayacağız. Çünkü şu anda cildimiz hassasiyetini kazandı dermapenden dolayı. Kremlerimizi sürüp uygulamamızı bitirmemiz gerekiyor. Normal bakımlarınızda eğer ki cildimizde sıkıntı yoksa bütün uygulamalar yapılıyor. LED başlıklı maskelerimiz, radyo frekanslarımız, soğuk lipolizlerimiz, mezoterapi, dermapen, onun haricinde masaj cihazlarımız, masaj uygulamalarımız tabii ki uygulanabiliyor. Ama şu anda tedavi protokolü içinde bir uygulama olduğu için maalesef cildimize daha fazla bir cihaz yüklenimi yapamıyoruz. Ürünlerimizi bu şekilde elimizle yedirmemiz ve cildimizi sakin bırakmamız gerekiyor.
Bakımımız bitmeye yakın. Bakım yaptırdığınız günler lütfen duşa girmeyiniz ve eve gittiğiniz zaman çok steril bir ortamda gecenizi geçirmeniz gerekir. Yastık kılıflarınızı örnek veriyorum değiştirmeniz, kullandığınız her şeyi sıfırlamanız ve daha temiz bir şekilde cildinizi koruma altına almanız gerekir. Uygulamamız burada son bulmuştur. Geçmiş olsun. Kendinize çok iyi bakın.